Tekrardan. Birinci vites değil mi dayı?
Ha ha ver.
Baskı vuruyorum.
Vur. Ağır takviye al. Ağır ha. Hadi bastır. Bastır. Geri. Geri. Gol. Bastır hadi geç. Geri geri. Go. Alo. Geri. Geri geri git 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 git. Baskı vur baskı. Baskı vur vur. Git git git. Yavaş yavaş. Sağ ol kendini.
Tamam mı dayı?
Sağ ol. Al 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 vur. Bastır. Geri. Yavaş. Yavaş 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 git.
Baskı vuran mı baskı?
Vur git geri. Geri bit lan. Hop hop devirttireceğim. Ağır ağır. Ya bassana tek frene. Gözüm bana ver be.
Alıyorum dayı.
Bana ver bana. Git baskı vur. Bana ver çıkar o gözüm.
Ha?
Bana ver.
Sen de dayıcım. Videoya devam et.
Dur.
Gerekeni yap.
Gözüm.
Seksi dayı, olay sende. Baskıyı vur dayı. Devireceksin dayı. Merak hiç uğraşma, takalım büyük motoru ya.